sansa da yaşadığını şarkısız kaldıkça yaşamayacak kadınları şarkılar akrepler aydınlık zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar ışıksız ruhu musallarda durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Yağmurlardan sonra büyümüş başak meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak anlarsın ölüler niçin yaşarmış Yağmurlardan sonra büyürmüş başak Seninle bir yağmur başlıyor ilk... Artlar konuyor omuzlarına. Gözlerim İstanbul oluyor bir yerden. Gözlerim İstanbul oluyor bir yerden. Ben. Bir şarkı. Ben bir türküyüm. Ben Meryem'in yanında kitüyüm. Beni bir azizin nefesi uçurur. İçimde Allah'ın korkusu durur. Cici ayakların iplikle bağlı. Ben onun sılası. Kendimin gurbetiyim. Sineklerin kanadını ısıtan bir güneş. Toprağı yarıp çıkacak, kadınlar sansa da yaşadığını, Şarkısız kaldıkça yaşamayacak, kadınları şarkılar, akrepler aydınlatır. Akşamlardan, gecelerden, senden uzak. Şiirlerin rüzgardır, uzaktan. Gunsunlar gibi azalacak. Bir gün birden bir açıp gel. yalnızlık, sigara külü kadar yalnızlık ve toprağın rüyaya yılan gibi girişi. Sana da mola roza taş bebeği bıraktık. Ellerinde kılçıklı balıkların bir dişi. Senin hatıran kadar büyük yeri karanlık. Senin hatıran kadar Allah ve şeytan işi ve yalnız. Sıgarak Kadar Yalnız Ne Güzel Seni Bulmak Bütün Yüzlerde Sonra Seni Kaybetmek Hemen her Herlerde Ne Güzel Bineceyin vapuru kaçırma, yapayalnız kalmak istelerlerde, yapayalnız kalmak istelerlerde. Peygamber çiçeğinin aygınlığıdır, sana doğru zanın çaresiz ellerim. Sırrımı söylüyorum vefakar balıklar. Onlar tutacak bu dünyada yerimi. Kol verip telli pullu saçlarını rüzgara. Bir çocuğun ardına düşen heykellerimi. Peygamber çiçeğinin aydınlığında. Zaman ne de çabuk geçiyorum onu Saat 12'dir. Söndü lambalık. Uyu da turnalar gelsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar.